Evet, bugün Ege Finans'ın ilk bölümünde ekonomist Bekir Pakdemirli ile birlikteyiz. Az önce de belirttiğim gibi Türkiye ekonomisinin yılın ikinci çeyrekteki büyüme rakamları açıklandı. Geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre bir sürprizle karşılaşıldı. 3.5 olarak tahmin edilirken 4.4'lük bir büyüme rakamıyla karşı karşıya kaldık. Bütün gazetelerde ifadeler gayet iyi, ılımlı, olumlu ama elbette ki artılarıyla eksileriyle değerlendirmeye çalışacağız bugünkü sohbetimiz içinde. Günaydın, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. İyi hafta sonları olsun size ve seyircilerimize.
Teşekkür ediyoruz. Basına yansıyan haberlere göre herkes şaşırdı. Herkes için bir sürpriz oldu aslında büyüme rakamları, açıklanan rakam.
Evet, evet. Eşim Mayıs'tan beri yurt dışında bir hareketle bizim gibi gelişmekte olan ülkeler piyasalarından paralar bir şekilde çıkmaya başlamıştı. Türkiye ekonomisinin genel görünümü çok iyi olmasına rağmen, birçok gelişmekte olan ülke ekonomisinden daha iyi olmasına rağmen eski motivasyonu yoktu insanların ekonomiye karşı. İşte büyüme rakamlarının hep sürekli revize edilmesi, enflasyon rakamlarının sürekli revize edilmesi, dövize karşı TL'nin değer kaybetmesi gibi şeyleri son 2-3 ayda yaşayınca bu tarz haberler gerçekten çok sevindirici oluyor. Tabii bu %4'ün altında kalır, revize edelim. Ondan sonra işte 2014'te %5 olmaz, %4 olur, revize edelim. Hep bunları geçmiş programlarda konuştuk, tartıştık.
Konuştuk, evet, doğru.
Dünyanın bugünkü durumunda da bunları normal karşıladık ama buna rağmen Türkiye'nin rakamlarının iyi geliyor olması da son derece sevindirici oldu bizler için.
Hı hı.
Beklenti %3,5-4 arasındaydı. Türkiye bu yıl ikinci çeyrekte %4,4 büyüyerek gerçekten yeni bir sürprize imza atmış oldu. Etraftaki belki 10-15 ülkeden, ondan sonra Avrupa Birliği'nin ortalamalarından, yani neredeyse her yerden daha büyük, işte Çin hariç birkaç ülke hariç, neredeyse her yerden daha büyük bir büyüme performansı sergiledi.
Büyüme performansı.
En fazla %15 civarında da otel ve restoranlarda büyüme yaşamış. Demek ki artık daha çok dışarıda geceleme yapıyoruz. Daha çok işte restoranlara gidiyoruz.
Hı hı.
Demek ki ailemizi alıp evimizdeki yemekleri de belki biraz daha bir kenara bırakıp bunları yapıyoruz. İhracat %5 civarında, 5,3 civarında artmış. Bu da sevindirici. İşte ekonominin 4,4 büyüdüğü bir yerde ihracatın 5,3 büyümesi. Yani gayet güzel. Buna son 1,5 yılın en hızlı büyümesi, son 18 ayın en hızlı büyümesi diyebiliriz.
Son diyebiliriz öyle sanıyorum, öyle değil mi?
Çağlayan bir yorum yapmış. İşte yıllıkta %4'e yakın çıkar demiş. Bunlar hepsi sevindirici. Yani biraz da hani dünyanın ekonomik global konjektörden kaynaklanan genel bir küresel ekonomiye umutsuz bakışta Türkiye tekrar yükselen bir yıldız olduğunu gösterdi. O anlamda güzel. Ama tabii Derinliğine inip analiz etmek lazım.
Evet.
Hani nerelerden kaynaklanıyor, nelerden kaynaklanıyor onlara da bakmak lazım.
Evet. Aynen, hani etkenlere baktığımızda ne gibi etkenlerle karşılaşıyoruz acaba?
Şimdi bana göre dolar TL dalgalanmalarını 3.
Hı hı.
Şeyde göreceğiz.
Çeyrekte.
3. çeyrekte göreceğiz. O 3. çeyrek mesela bu kadar umut verici olmayacak diye düşünüyorum.
Hı hı.
İmalatın sadece %2,5 büyümüş olması ama ikinci çeyrekte %4,4 büyümüş olmamız bir şey işaret ediyor. Demek ki biz iç taleple büyüdük. Yani sanayimiz bu kadar büyümüş.
Hı hı.
Güzel bir şey, ihracatımız %5,3 artmış.
5. Evet.
Bunların hepsini birbirine bağladığım zaman artık daha pahalıya satabiliyoruz demek ki. %2,2 imalat artmış veya stoklarımızı sattık.
Tabii bu sonuca ulaşıyoruz, evet. Hı hı.
Stokların aynı olduğunu kabul edersek daha pahalıya satıyoruz. Ondan sonra tabii harcamaların önemli bir kısmı kamu harcaması ve özel tüketimden gelmiyor. Ama bu gene iş talebi arttırmış.
Arttırmış. Hı hı.
Kredi faizlerinin tabii ikinci çeyrekte düşük olması, iş talebini arttırması çok güzel. Bunlar tabii büyüme rakamlarına yansımış. Ama üçüncü çeyrekte aynı performansı göstermek o kadar kolay olmayacak. Göreceğiz üçüncü çeyrekte. Yani işte üçüncü çeyrek ne oluyor?
Hı hı.
7, 8 ve 9. aylar. Yani yakın bir zamanda onun verilerini de alıyor olacağız.
Alıyor olacağız, evet.
Yani bir iki ay içerisinde o verileri de alıyor olacağız. Ama üçüncü çeyrek tabii bu kadar yüksek çıkmayacak diye düşünüyorum. Ama genel görünüm olarak baktığınız zaman yani küresel anlamda ekonomiye bakış bu şekildeyken Türkiye'nin hala %4'ler, 5'lere yakın performanslarda büyüyor olması son derece memnuniyet verici.
Şimdi bugünden yarına yansımalarını, dolayısıyla dünden bugüne bunun etkileri ve yansımaları ise eğer bu haberin etkisiyle birlikte acaba bir artı anlamda gelişmelerle karşılaşabilir miyiz? Yarına yansıyacak olan, yani yarın dedim, belki de önümüzdeki yıl son çeyreğe ilişkin açıklanacak rakamlara ilişkin olarak verilerle acaba tablolarla karşılaşabilir miyiz? Gerek üretim, ihracat anlamında, gerekse dolayısıyla içteki tüketim anlamında tabii.
Şimdi bunlar tabii artı olarak sepete girdi ama bundan sonra sepete girecek diğer yumurtaların sayısı da çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Senelik hedef o orta vadeli programda %4'tü biliyorsunuz. İşte %4'e ne kadar yakın olursa o kadar iyi. Şimdi bir, hükümetin, iki, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın açıklamış olduğu hedeflenen verilere, bütçelenen rakamların ne kadar yakında götürüyorsanız, işte bütçe açığı, ondan sonra büyüme rakamları, ondan sonra döviz kuru açıklanmıyor gerçi ama yani fiyat istikrarı, enflasyon, istihdam, bunların hepsini bir araya getirip bir sepetin içerisine koyduğunuz zaman sene başında açıkladığınızda sene sonunda ne kadar birbirine yakın ve paralel gidiyorsanız eleştiri almıyorsunuz ve o kadar da iş bilir oluyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi Merkez Bankası ile ilgili zaman zaman eleştiri oluyor. Yani 3. yıldır diyor mesela şeyden saptı, yani tahmininden saptı denebiliyor Merkez Bankası ile ilgili.
Saptı denebiliyor.
Aslında Başçı Başkan bana göre son derece başarılı. Hatta en iyi Merkez Bankası başkanlarından biri de diyebilirim ama Bir talihsizlik yaşıyor. Üçüncü senedir enflasyonla ilgili vermiş olduğu hedefler sürekli revizeden geçmek durumunda kalıyor ki Durmuş Başkan zamanında o %5'lik hedefini tutturmuştu hatırlarsanız. Yani koyduğu hedeflere tutturma yolunda belki o da 2-3 sene bocaladı ama ondan sonra söylediği yerlere gelmişti. O anlamda tabii siz ne kadar söylediğinizin arkasında durup realizasyonlarda ne kadar oralara geliyorsa bu defa o zaman Merkez Bankası olarak prestijiniz çok daha artıyor.
Orada parantez içinde şunu düşündüm geçenlerde sizin de bu açıklamalarınıza istinaden kamuoyunda çıkan haberleri de yakından takip edince acaba Başçı Başkan'la ilgili olarak vaktinden önce bir değişim yaşanabilir mi gibi bir soru geldi ister istemez aklıma.
Şimdi bugün dünyada yaşadıklarımızın faturasını Başçı Başkan'a çıkarmak çok yanlış olur. Başçı Başkan daha önce finans literatüründe olmayan bir takım enstrümanlar da icat etti. Yani orada kendisi ve ekibiyle beraber işte rezerv opsiyon katsayısı benim bildiğim kadarıyla dünyada kullanılmayan bir enstrüman ama yani Türkiye'de böyle bir yeni Türkiye has bu ve bunun gibi. Yani daha teknik olmakla beraber burada seyircilerimizin kafasını yormayalım ama 2-3 tane daha enstrüman çıkardılar.
Literatüre dahil etti uygulamaları.
Ve bu enstrümanlarla oynayarak Türkiye'nin likiditesini yukarıda tuttular. Döviz rezervlerinin yükselmesini sağladılar. Fiyat istikrarı şu veya bu şekilde sapmalar da olsa sağlandı. Özellikle bu sapmaların da dünyanın işte 2008'den itibaren girmiş olduğu durum, 2011'de tekrar derinleşen bir kriz, tekrar edip yapan bir krizle beraber Türkiye bence çok iyi idare edildi. Yani o anlamda hem Merkez Bankası tarafından hem hükümet tarafından. Şimdi burada başarı yok dersek yanlış olur. Hem bizim Merkez Bankası Başkanımız hem de hükümetimizin ekonomiden sorumlu bakanları yurt dışında gelişmiş ülkelere bugün IMF toplantılarına, Davos toplantılarında gidiyor. Türkiye adına dersler veriyor. Diyor ki işte kamu harcamalarını arttırarak bir yere gelemezsiniz. İşte mali disiplin de şart. Kuralları bu şekilde koymanız gerekiyor. Şunları, şunları, şunları yaparsanız başarılı olursunuz diye ekonomi dersi veriyor ve onlara da yani gelişmiş olan ülkelerde de ekonomi ödevi yaptırıyorlar. Şimdi bu anlamda böyle baktığınız zaman bizim böyle ufak tefek zaman zaman ekonomist olarak koyduğumuz eleştiriler de toptan ve topyekun olarak işte Merkez Bankası kötüdür, hükümetin icraatları kötüdür olarak algılanmasın.
Anlamına gelmesin.
Aksine Türkiye bugün hakikaten çok farklı bir konumda. Ama son birkaç ayda olan gelişmeleri de çok iyi okuyor olmamız lazım ki hem hükümet hem Merkez Bankası üzerinde duruyor. Gelişmekte olan ülkelerden bunu hep söylüyorum. Para çıkıyor. İbre tersine döndü. Eskiden işte nehirde kürek çekerken akıntıyla beraber çekiyorduk. Şimdi akıntının tersine geldiğimiz zaman zaman zorlanacağımız durumlar olacak. Buralarda tedbirli olursak Türkiye ekonomisi gene sağlam yükselişini sürdürecektir diyorum. Çünkü Türkiye olarak bizim büyümemiz gerekiyor. Büyümediğimiz sürece Avrupa'yı yakalayamayız. Şimdi Avrupa'da evet kamu disiplin, kamu maliyesi kötü durumda. Avrupalı ülkeler çok borçlu. Kişi başı gayri safi milli hasılaların üzerinde herkesin borcu var.
Borcu var.
Yani senelik gelirinizden daha fazla kişi başı size düşen borç var mesela. Türkiye'de bu böyle değil. Senelik gelir 7500 eurolar civarında, 2500 euro adam başı borç var. Ama Avrupa'da 20.000 euro ortalama gelir var, 25.000 euro ortalama borç var.
Borç var.
Şimdi ama buna rağmen 20.000 euro da adam. Biz daha 7500'de. O 7500'ü bizim önce bir 20'ye getirmemiz lazım. Avrupa yerinde saysa bile işte biz 10 senede anca %5 ve üzerinde rakamlarla büyüyerek bir noktaya gelebileceğiz. O yüzden diğer taraftan tamam temkinli olmak güzel ama zaman zaman da Çağlayan Bakanımıza da katılmamak elde değil. Türkiye'nin gerçekten cari açık olsa bile emin adımlarla, kesinlikle emin adımlarla, doğru işlerle büyüyor olması lazım. İmalatını arttırıyor olması lazım. Hizmetler sektöründeki katma değerlerini arttırıyor olması lazım. Tabii diğer taraftan gene şeye gireceğiz. Katma değer meselesine gireceğiz.
Evet.
Yani bizim ortalama ihracatımızın kilosu 1,5 dolara satılırken Almanlar bunu 5 dolara satabiliyor.
5 dolara satıyorlar.
Bunu da tekrar hatırlatmış olalım. O zaman ne yapacağız? Ar-Ge'ye önem vereceğiz. Üniversitelerle sanayinin işbirliğine önem vereceğiz. Üniversitelerdeki durumu tekrar gözden geçirmemiz lazım. Üniversitelerin gerçekten siyaset değil artık bilim üreten yuvalar haline geliyor olması lazım. Bunları eğer yapabilirsek, işte biraz da Ar-Ge'ye önem verip Ar-Ge'ye para harcarsak ki hükümet önemli Ar-Ge teşvikleri de veriyor yani işte. Her bakanlık neredeyse Ar-Ge teşviği veriyor şu anda. İşte TÜBİTAK var, ondan Bilim Sanayi Teknoloji Bakanlığı'nın teşvikleri var. İnan Ulaştırma Bakanlığı bile bir çeşit, bayağı bir teşvikleri var. Özellikle teknolojiyle alakalı konularda. Bunları alt alta koyduğunuz zaman Ar-Ge'ye harcanan paralar arttığı sürece bizim de katma değerimiz artacak diye düşünüyorum.
Artacaktır. Şimdi bu eksende 3 ayağını da değerlendirelim o zaman. Bir dillendirilen noktalardan bir tanesi ithalata dayalı büyüme. Bir diğeri özel tüketimimize baktığımızda sonuçları yurt dışına gidiyor. Yurt içinde tutmanın yollarını biraz daha güçlendirmemiz gerekiyor.
Evet.
Ve büyüme rakamı 4.4 sevindirdi ama bizim zorunlu büyümemize bakacak olursak acaba ne gibi bir ortalamayla, rakamlarla karşılaşmamız gerekiyor?
Yani tabii bizim zorunlu büyüme rakamlarımız bana göre %5 ve üzerinde büyümemiz gerekiyor ki işte Avrupa'yı yakalayalım. İşte 2023'te Atatürk'ün koymuş olduğu o muasır medeniyetler seviyesi dediğimiz Avrupa'nın milli gelirine geleceksek %5 plus gitmemiz lazım. Yani %5 artı bir şeyler yapıyor olmamız lazım.
Yapıyor olmamız gerekiyor.
Onu yapmadığımız sürece işte 2023 hedefi bu defa 2025 hedefi olmaya başlar. 2027 hedefi olmaya. En nihayetinde yakalayacağız. Ben ondan eminim. Yani Türkiye artık bir şey aldı, bir devinim aldı ve hız aldı. O hızla mutlaka bir yere gidecek ama O aradaki mesafeyi ne zaman kapatırsak, ne zaman toplumumuz refaha ererse, ne zaman bizim işte işçimiz, emeklimiz veya asgari ücretle çalışan vatandaşımız 880 lira değil de cebine 2000-2500 lira para girmeye başlarsa, o zaman herkes daha insanca yaşayacak, daha mutlu, daha refah yüksek, daha müreffeh bir ülke olacağız.
Refah diyorsun.
Şimdi tabii ithalata dayalı tüketim açığı tırmandırıyor işin tarafına gelince. Tabii ki bir ülkede biz bu kadar düşük kredi faiz ortamına alışık değiliz. Biz aylık %5 kredi kartlarını ödemeye alışmışız. %7'ler, 10'lar. Ondan sonra zamanla %10 repolara alışmışız. Bunların dışında da zaman zaman olan işte o %3000, 5000 faizleri söylemiyorum bile. Yani onlar tabii çok kısa dönemlerde olmuştu ama yani Türkiye enflasyonist ortama çok alışıktı. Şimdi bu kadar ucuz kredi olunca 2005 yılında ben hatırlıyorum, benim bir abim Londra'da yaşıyor. Onunla beraber bankaya gittik. İşte senelik %5,5 gibi filan bir faiz vardı.
Faiz var.
Dedim Türkiye'de ne zaman böyle bir şey olacak? Yani biz ne zaman böyle borçlanabileceğiz? Hakikaten baktığın zaman neredeyse oralara geldi. Yani gelmişti düne kadar. Faizler. İşte bir konut kredisini alabiliyorsun. Uzun vadeli yatırımlara bakabiliyorsun. Bu da tabii talebi canlandırıyor. Ama talebi canlandırırken diğer tarafta da biz Türkiye'de üretilenlerin haricinde ithalata dayalı tüketime giriyor isek o zaman bizim açığı arttırıyor.
Dayalı tüketime.
Burada ne yapacağız? O zaman tasarrufları da bir şekilde arttırıyor olmamız lazım. Hükümet burada BES'te, yani bireysel emeklilik sisteminde ayda 1000 liraya kadar ödediğinizde sizin namınıza 250 lira cebinize para yatırıyor. Yani sistemin içerisine para koyuyor. Bu korkunç bir şey. Hatta geçen bir gazetede okudum. Yurt dışından gelen bir genel müdüre sunum yapılıyor. Bundan sonra bireysel emeklilikle ilgili devlet katkısının %25 olduğunu işte sunumda söylüyorlar. O da diyor ki herhalde diyor virgülü koymayı unuttun. 2,5 değil mi diyor. Yo diyor 25 diyor. Adam şoka giriyor. <laughs> Yani aslında bu çok büyük bir avantaj yani bireysel vatandaşımız için.
Verisi avantajı.
Ben geçmişte bu bireysel emeklilikten biraz çekmiş bir vatandaşım. Hala girmedim ama girmem gerekiyor. Çünkü bugün borsanın, işte faizin, mevduatın, ondan sonra dövizin çok ötesinde geliri olan bir şey. Ama burada tabii ben bugün yatırdım, yarın çekeceğim diye bir şey yok. Sabırlı olacaksınız. İşte 3 sene, 5 sene, 10 sene parayı orada bırakacaksınız, biriktireceksiniz ama ondan sonra size gelir kapısı olacak. Önemli bir araç var. Tabii bireysel emeklilik sisteminde şu anda bildiğim kadarıyla çok büyük bir şey var. Yani prim artışı var tabii.
Hareketlilik var aslında, evet doğru.
Büyük bir hareketlilik var. O tarafta tasarrufların belli bir süre sonra artmaya başlayacağını göreceğiz ki bana göre %3-4, %12'ler seviyesindeydi.
Yanlış hatırlamıyorsam, yani seyircilerimiz de umarım doğrusunu biliyorlar, %15-16'lar seviyesine gelmiş durumda bugün itibariyle tasarruflar. Yarınlarda bu biraz daha fazla olursa bu demektir ki cari açık kalmayacak veya cari açık azalacak demektir. Çünkü ithalata dayalı tüketim gerçekten hala bizim için lüks. Yani ben açık açık söyleyeyim. Yani eğer bir televizyon alacaksak Türkiye'de kaç tane televizyon üreten şey var, fabrikalar var.
Fabrikalar var. Evet.
Gidip yani işte illa Japon'un markasını değil de bir tanesinin markasını alıyorum. Benim evimdeki televizyon Türk malı. Gayet de güzel. Basınca çalışıyor. Gayet de güzel bir performansı var. Biz bunları yaptıkça Türk mallarındaki eğer eksik bir kalite unsuru varsa ki artık yok, onlar da bir şekilde daha kaliteli bir vaziyete gelecek. Kendi yerli malımızı kullandığımız sürece istihdam artacak. Türkiye ekonomisi güçlenecek. O anlamda biraz daha yerli mallara yönelmekte fayda var. Özellikle çok kalite farkı yoksa işte otomobilde, dayanıklı tüketim eşyasında yani yerli alalım. Neden yabancı alacağız ki? Yani o yabancı şey bitti artık. Türkiye'de artık her şey var, her şey de üretiliyor.
Çok doğru. Şimdi yerli ham madde kullanarak gerçekleştirilen yatırımlar dolayısıyla bunun olumlu sonuçlarını da hesaba katacak olursak acaba bugünkü gerek büyüme rakamları içerisinde gerekse bugünün ortamını düşünecek olursak özel sektör yatırımlarımız yeterli mi değil mi?
Şimdi özel sektörle ilgili de geçen yıl çok büyük teşvikler açıklandı.
Hı hı.
Yani yatırımlar da artıyor. Hem yerli hem yabancı kaynaklı yatırımlar da artıyor. Ama mesela imalatın %2,5 büyümüş olması, sadece ikinci çeyrek konuşacaksak, yani çok doğru değil tabii, imalatın daha fazla büyümesi lazım.
Büyümesi gerekiyordu. Hı hı.
İmalatın daha fazla büyümesi lazım. Ama imalatın 2,5 büyümesini de işte pazar çeşitlenmesine bağlamak lazım. Eğer Avrupa'dan sipariş alamıyorsanız işte pazarı çeşitleyip işte Afrika'ya, başka yerlere gidiyor olmak lazım. Yani fuar fuar bizim vatandaşlarımız, iş adamlarımız, KOBİ'lerimizin patronları fuar fuar dolaşacaklar. Mesela işte önümüzdeki ay Almanya'da bir tane gıda fuarı var. Gıda ile ilgili bir şey yapıyorsak gidip oraya göreceğiz. Onlar ne yapıyor, onlara bakacağız.
Bakacağız. Hı hı.
Biz ne yapacağız? Bir sonraki fuarda buraya katılmamız lazım mı? Değil mi? İşte katıldığımız zaman KOBİ'lerine destek veriliyor. Bunların hepsini özellikle devletin verdiği her türlü teşviği KOBİ'lerimiz sonuna kadar kullanmalı diye düşünüyorum. Çünkü sınırlı kaynağı yönetiyor herkes. Yani devlet de sınırlı kaynak yönetiyor. Kişiler de, bireyler de, KOBİ'ler de, patronlar da, hatta büyük şirketler de sınırlı kaynak yönetiyor. Bu sınırlı kaynakları yönetirken akılcı yönetim, ne teşvik varsa devletten hepsini kullanıp İşimizi geliştirmeye bakmamız lazım.
Peki şimdi beklenen üzerinde büyüdük belki ikinci çeyrekte ama herkes bunun sürdürülebilir olup olmadığını düşünüyor bir taraftan da.
Evet.
Şimdi bunu düşünürken hepimiz üzerimize düşenin de farkında mıyız acaba işin? Bir de bu boyutu var tabii.
İşte ben son belki konuşmamın 5-10 dakikasını bunu ayırdım ya, yani ithalata dayalı ürünleri alırsak bu işte iş talebi arttırmamış oluyorsun.
Hı hı.
Veya şöyle söyleyeyim, iş talebi artsa da
Evde klima açık ama bütün camlar da açık evin, bütün pencereler açık gibi bir durum.
ha, aynen öyle.
Evet.
Aynen öyle. Yani bir yerden aslında bir deliği kapatıyorsun ama başka bir yerden başka bir delik açmış oluyorsun. O anlamda dediğiniz gibi bir faydası olmuyor. Biraz daha işte yerli malı üretilen ürünlerin tüketiminde kendimize biraz daha yoğunlaştırmamız lazım. Ama cebimizdeki bütün parayı da harcamayacağız. Ayda cebimize 1000 lira giriyorsa 1000 liranın 1000 lirasını harcayacağız. 100 lirayı nereye atarsak atmaya bakacağız yani. Ha, özellikle dar gelirli vatandaşımız için bu kolay değil ama örnek olarak 1000 lirayı veriyorum. 1500 liraysa işte 50 lirasını, 100 lirasını bir yerlere koyup bir yerlere sokuşturmanın <laughs> yolunu aramamız gerekiyor.
Hı hı. Sokuşmuyor. Yolunu aramanız gerekiyor.
Yani tasarrufları bir şekilde arttırmamız gerekiyor. Tabii hayatta da insanın nelerle karşılaşacağı da belli olmuyor.
Hı hı.
Yani
Tasarruflardan söz etmişken az önce klima pencere örneğini de verdik. Camlar da kapalı olacak tabii bu süre içerisinde.
evet tabii camlar da kapalı olacak.
Yetmeyecek, binada ısı yalıtımı ve su yalıtımı da gerekecek. İşin enerji boyutunu da göz önünde bulunduracak olursa orada farklı bir noktada da mesaj vermiş olalım izleyicilerimize tabii ki.
Aynen öyle. Evet.
Bundan sonraki süreç içerisinde evet çok doğru.
Tasarruf, tasarruf, tasarruf öyle diyeceğiz. Ama diğer taraftan da şey yapacağız tabii. Yani piyasanın gelişmesine de katkıda bulunacağız yani.
Doğru. Şimdi üçüncü çeyreğe ilişkin olarak belki biraz ikinci çeyreğin sonuçlarına göre olumlu konuşmak çok da mümkün görünmüyor dedik. En azından yeni gelişmelerin de etkisini düşünecek olursak o da rakamlar çok yakında açıklanacak dedik ama bugünkü durumun 2014'ün ilk çeyreğinde en azından yeni yıla başlarken biraz daha iyi olacağını söyleyebilir miyiz? Yoksa yıl sonu rakamları mı aslında her şeyi biraz daha tetikleyecek olan, değiştirecek olan?
Yani Eylül'ün 18'inde Fed'in bir toplantısı var.
Artısıyla, eksisiyle.
O toplantıdan sonra biraz daha bu konuda tahminlere yön verelim.
Tahminlere.
Çünkü Fed'in ne yapacağı çok önemli. O tahvil alımları azaltıp azaltmaması aslında 80 milyar doların dünya ekonomisinde çok büyük bir önemi yok. Ama bunun bir göreceli bir moral ve şey efekti var. 80 milyon dolar olsan olur olmasan olur. Yani New York'ta o kulelere iki tane uçak çarptığında sadece New York ekonomisine 500 milyar dolar zarar oldu. Ne oldu? Amerika yine ayakta. Hiçbir problemi de olmadı ondan sonrasında. Yani 80 milyar dolar Fed tahvil almış almamış çok önemli değil. Elinde 3 trilyon dolara yakın tahvil var. Bunun zaten ikisi belki yine mortgage'a dayalı Hisse senetleri. Yani Fed bundan mutlaka çıkacak ama yavaş yavaş çıkacak ama burada verilen mesajların piyasayla çok iyi komünike edilmesi, çok düzgün mesajlar verilmesi mutlaka şart ve gerekiyor. Ama ayın 18'inden sonra Fed'in stratejilerinin ne olacağını biraz daha iyi görebiliriz diye düşünüyorum. İşte Amerika'da biliyorsunuz eyalet sistemi olduğu için Dallas'ın Fed başkanı çıkıyor, 70'e insin diyor, orası çıkıyor. Başka bir eyalet çıkıyor, 60'a insin diyor. Bir ayın 18'indeki toplantıyı izleyelim. Onun küresel etkilerinin ne olabileceğine dair tahmin ediyorum. Burada sizle beraber bir tahmin yapabiliriz diye düşünüyorum. Likiditenin bol olması veya olmaması ve gelişmekte olan ülkelerde paranın kalıp kalmamasıyla alakalı olarak 2014 ile ilgili tahminleri daha düzgün yaparız diye düşünüyorum ama yani Türkiye artık büyük ülke. Türkiye yani ekonomisi eskisi gibi değil. Öyle bir anayasa fırlatıldığında parçalanacak, dağılacak bir ekonomisi yok. Biz de özellikle hem girişimcilerimiz, devletin dışında da girişimcilerimiz ve bizim vatandaşımız tüm krizlere karşı dayanıklı. Hepimiz aşılıyız biz. Aşılı olduğumuz için yani 2014'te de bize bir şey olmasın. O anlamda yani dünyada ne olursa olsun Türkiye mutlaka etkilenecektir ama buradaki etkiyi önemli olan en az seviyede tutabilmek.
Şimdi bu açıklanan rakam gaz fren tartışmalarını acaba yeniden gündeme getirecek midir? Artı hani kimi beklentilere de baktığımızda sanayici kesimine artık vites küçültmek ya da büyütmekten ziyade yolu mu değiştirmek gerekiyor şeklinde yaklaşımlar da var.
O tartışma bitmiyor zaten hiç. <laughs> Yani sanayide üretimi arttırıp pazarları çeşitlendirmemiz kesin gerekiyor.
Yok değil.
Yani bir yabancı Türkiye yatırım için geldiği zaman ilk firmaya sorduğu şey, bir firma satın alacak mesela. Bir yabancı Alman holdingle konuşuyoruz bir firmanın satışı için. İlk 5 büyük müşterin kim diyor. Ondan sonra ilk 5 büyük müşterini sayıyorsun. İlk 5 büyük müşterinin eğer %80-90'dan fazla senin satışını oluşturuyorsa bu firma çok riskli diyor.
Sürekli oluşuyorsa.
Ama diyelim ilk 10 büyük müşterin %50'den daha az bir satış. Ondan sonra kalan işte %50'de 20-30 müşteriye dağıldıysa diyor ki bu firma müşterisini çeşitlendirmiş. Bu firma sağlıklı. Şimdi bizim ihracatta da bu tarz bir bakış açısı, bu tarz bir şeyle yaklaşıyor olmamız lazım.
Bu birincilik kuralı mı bu söylediğiniz?
Ha?
<laughs> Birincilik kuralı mıdır bu söylediğiniz?
Yani birincilik kuralı mıdır değil midir ama bilmiyorum ama yani özellikle yabancıların çok dikkat ettiği bir şey.
Dikkat ettiği bir husus bu.
Bence de firmanın sağlıklı olup olmamasıyla çok doğrudan alakalı bir şey. Yani ilk 10 büyük müşteri listelediğiniz zaman firmanın gerçek düzeni ve düzeni ortaya çıkıyor. Türkiye'de çok firmamız var. Özellikle gıdada. Tek bir zincir mağazayla çalışıyorlar. Tek bir toptancıya mal veriyorlar.
Bunlar problem yaşadığı zaman işte arkasında 50-60 belki 100 kişi çalışan olabiliyor. Ve o anda o ilişkiyi yönetemediğiniz ve o müşteriden çıktığınız zaman müşteri de eğer sizin cironuzun çoğunluğunu oluşturuyorsa firmalarımız zora düşüyor. O yüzden ne yapıp ne edip müşterilerin bizim portföyümüzdeki yüzdesel yoğunluklarını azaltıp müşterilerin sayısını arttırmamız gerekiyor. Bu ihracatta da tamamen geçerli bir kural. Eğer Avrupa'daki müşterilerimize bugün yeteri kadar servis veremiyorsak onların taleplerinden kaynaklanan, taleplerin düşmesinden kaynaklanan, o zaman işte Afrika'ya gideceğiz, başka ülkelere gideceğiz. Müşterilerimizi arttıracağız, riskimizi azaltacağız.
Hı hı.
Büyümeyi de bir şekilde bu haliyle sağlayacağız diye düşünüyorum.
Aslında bunu ayrı bir program konusu olarak ele alalım önümüzdeki günler içerisinde sizin de gelişen düzen içerisinde rekabet ortamında avantajlar ve riskler başlığı altında bunu detaylandırabiliriz.
Olur, olur.
Gerek büyüme ve büyüme odaklı faaliyet gösterenlere, gerekse o lige, lobinin içerisine girmeye çalışanlara oldukça yol gösterici güzel mesajlar çıkacaktır diye düşünüyorum.
Kesinlikle yani risk algısı çok önemli.
Hı hı.
Yani ben yöneticilik yaptığım şirketlerde de özellikle portföydeki çeklere bakardık. Bunu bankacılar da çok iyi bilir. Bölünmüş ve parçalanmış çekler bizim için çok güzeldi. Sıfır risk algılardık biz onlara. Ama büyük işte büyük meblağlarda yazılmış çeklerin hepsini bir yerde askıya koyup ya bu ne zaman ödenecek, acaba ödenecek mi, acaba ödenmeyecek mi? Hep algısını yaşardık. O anlamda dediğim gibi tabana yaymak, müşteriyi çoğaltmak çok önemli.
Çok doğru. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere haftaya.
Bizimle birlikte olduğunuz için 4.4 dedik, sevindik. Umulan, beklenen, istenilen tabii ki bunun devam etmesi. Sizin de belirttiğiniz gibi ne olmalı dedik, zorunlu büyüme rakamımız 5 plus dedik. O dönemlerde çok da uzak görünmüyor.
Kesinlikle.
Umarız bu anlamdaki algı ve çalışmalar daha da yükselir, hızlanır temennisinde bulunalım.
Evet.
Bardağın dolu tarafından bakacak olursak tabii ki.
Evet.
Ekonomist Bekir Pakdemirli ile birlikteydik sevgili seyirciler. Yılın ikinci çeyreğine ilişkin açıklanan büyüme rakamları üzerinde sohbetimizi gerçekleştirdik. Büyümeye etkide, ithalata, ihracata değinmeye çalıştık. Özel sektör yatırımlarının yeterli olup olmadığını, herkesin üzerine düşen görevin farkında olup olmadığına da sohbetimiz içerisinde yer vermeye çalıştık.